Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan Beylikdüzü'ne kadar yaklaşık elli beş dakikada gidebileceğiz. D yüz ile T E M arasında tamamen yer altından giden, mevcut ve yapımı devam eden tüm raylı sistemlerle entegrasyonu olan, yeşile olan baskıyı azaltacak ve İstanbul'u kuzeye doğru genişlemekten tutacak çok kıymetli bir proje.
HızRay projemiz bizim tüm aşamalarıyla hem yapım hem finansal süreçleriyle inandığımız ve bütün sorunlarını detaylarıyla değerlendirdiğimiz ve çok kısa sürede de hayata geçireceğimize inandığımız bir projemiz.
Bu sempozyumun bir hedefi bu kadar metronun yapıldığı ve bu kadar metronun yapılacağı bir şehirde international olarak İstanbul'u ve Türk mühendisliğinin nereye geldiğini gösterebilmek.
on altı milyon için çalışıyoruz.